Türkiye'nin ikinci büyük ilçesi Arsuz'da siyaset her geçen gün ısınıyor. C H P Genel Merkezi'nin aday belirleme konusunda yeni yöntemi açıklaması sonrası üyelere yönelik çalışmalara hız veren aday adayları ekipleriyle gece gündüz demeden çalışarak ilk dörde girmenin mücadelesini veriyor. C H P İskenderun'da dört buçuk dönem ilçe başkanlığıyla Türkiye'de kırılması güç bir rekora imza atan Nihat Karpuz, uzunca bir aradan sonra sessizliğini bozarak sahaya indi.
Nihat Bey, Arsuz ilçe belediye seçimlerindeki aday belirleme sürecinde C H P'de son viraja geliyor artık.
Karpuz'un sahaya inmesi ise adaylık yarışında dengeleri alt üst etti. Arsuz'un geleceğinin tesis edilmesi ve farklı kültürlerin buluştuğu coğrafyada huzur, güven ve kardeşlik ortamının korunması için çalışacağını belirten Nihat Karpuz, dört buçuk dönem ilçe başkanlığı yapmanın büyük bir şeref olduğuna dikkat çekerek bu şerefin milletvekilliği veya belediye başkanlığıyla taçlandırılması gerektiği için aday olduğunu söyledi.
Bir temayül yoklaması e, kararı alındı. Temayül yoklaması artık kamuoyu yoklaması birlikte değerlendiriliyor olacak. Siz zaten çalışıyordunuz ama daha yoğun bir sürece girdiniz. Bir dönem ilçe başkanlığı yaptınız İskenderun'da. Arsuz'u çok iyi tanıyan bir siyasetçisiniz.
Türkiye'de dokuz yıl ilçe başkanlığı yapan, üst üste ilçe başkanlığı yapan e, ender insanlardan biriyim. Tabii bunu söylerken bunu mutluluğu duyuyorum. Bu şereflerin en büyüğüdür. Çünkü bir örgütün başkanlığını siz dokuz yıl boyunca İskenderun gibi bir yerde yapmak, bu bizim için şereflerin en büyüğüdür. Tabii bu şerefi de taçlandırmak lazım. Ne yaptık biz geçmiş dönemde e, çok iyi çalışmalarımızla, arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız çok iyi çalışmalarla e, İskenderun Belediyesi'ni biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırdık. Aynı zamanda bölgemiz olarak Arsuz bölgesinde beldelerimizin toplam sayısı dörtken Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına yediye çıkarttık. Daha sonra bir transferle de, o da bizim başarımız, transferle arkadaşımızı ikna ederek sekiz belediye çıkarttık. Şunu söylüyorum, bunlar taçlandırılmış şeyler. Ama genel politikada da İskenderun'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara rağmen A K P iktidarına birinci yaptık. Bölgede de birinci yaptık, İskenderun merkezde de birinci yaptık. Dolayısıyla bu başarılara birçok şey ekleyebiliriz. Bunun ben gençlik başkanlığım, tüzük komisyonu üyeliği, parti komisyonu üyeliği vesaire. Ama bölgemizde bir Türkiye'deki bu yeniden şekillenmeyle beraber bölgemizde de Hatay Büyükşehir statüsü kazanıyor. Ve çok önemsiyoruz. Hatay Büyükşehir'i inanın birçok ilçelerden daha çok önemsiyoruz. Birinci hedefimiz Hatay Büyükşehir'i almak. İkinci hedefimiz Hatay Büyükşehir'le beraber ilçeleri almak. Dolayısıyla e, ilçeleri alabileceğimiz noktalarda, etkimizin olduğu yerlerde çalışmalar yapıyoruz. Sizlerin de bildiği, kamuoyunda çok yakından takip ettiği gibi bölgemizde Arsuz diye bir ilçe oluştu. Bu ilçe Türkiye'nin ikinci büyük ilçesi yüz ölçümü bakımından. Dolayısıyla böyle önemli bir yer, bu kadar e, büyük bir yeri e, e, önemsememek, politikacı olarak, bölgenin çocukları olarak önemsememek doğru olmaz. Biz ne kadar önemsiyorsak genel merkezde bir o kadar önemsiyor. Dolayısıyla önemli oluşundan ötürüdür ki birbirinden değerli on dört on beş arkadaşım bu yere talip.
Ben altını çizerek söylüyorum. Bu örgütün yıllarca başkanlığı yapan bir birey olarak şu an Arsuz'a talip olan arkadaşlarım hepsi birbirinden değerli. Hepsinin farklı bir rengi, farklı bir kokusu, farklı bir tarzı var. Budur Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi yapan. Onlara da ben burada başarılar dilerken tabii biz de bu yarışta varız dedik. Demokratik anlamda varız dedik. Ekibimi yıllardan beri efendim kanaat önderlerimizi, dostlarımızı harekete geçirdik. Niye harekete şu son üç beş gündür geçirdik? Yöntem belli değilken sahaya çıkmak doğru değildi. Biz de talibiz dedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağı her türlü yöntem kararını benimsiyoruz dememize rağmen ama yöntemin belli olmasıyla biz de üyelerimize gittik. Şu an bin sekiz yüz kırk yanılmıyorsam üyemiz var. bin sekiz yüz kırk üyemiz sekiz Aralık'ta Arsuz Lion King'de sabah sekizde başlayarak akşam beşe kadar efendim İskenderun merkezden ta bir ucu Belen'e kadar bir tarafı, bir tarafı da kaleye kadar uzanan bölgede bin sekiz yüz kırk üyemiz gelip oy kullanarak e, başkan adaylarını belirleyecek. Genel merkez şöyle bir yöntem belirledi. Sizler de izah ettiniz. Genel merkez sandıktan çıkacak ilk dört kişiyi daha sonra bir tem, e, kamuoyu yoklamasıyla ve kendilerinin genel merkezdeki yoklamalarla değerlendirecekler. Şudur, birinci sırada e, bir arkadaşımız geldi. onuncu sıraya kadar sıralandık. İlk dördü genel merkezi alacak ve değerlendirmeye alacak. Birinci sıradaki aday olma şansı var. Dördüncü sıradakinin de aday olma şansı var. Ondan sonra farklı kriterler, siyasi C V'ler, çalışmalar vesaire girecek. Ama şunu söylüyorum. Birinci sırada aday kim olursa olsun o bizim onurumuz, şerefimiz, namusumuz olarak önümüze katacağız, arkasında çalışacağız. Son sıradaki arkadaşımla ilk sıradaki arkadaşım arasındaki hiçbir şekilde ayrım olmaksızın çalışmalar yapacağız. Burada asıl amaç bölgemizi aydın, ilerici, demokrat, Cumhuriyet Halk Partilerden mevzilenmiş bölgede Arsuz'a C H P'ye kazandırmak ve aynı zamanda büyükşehire çok büyük bir katkı sağlamak. Bunun sözünü buradan veriyorum. Dolayısıyla bu yola ben ve arkadaşlarım çıktık. Sizlerin de takip ettiği gibi çok hızlı bir yoğun çalışma içerisindeyiz, tempo içerisindeyiz. İnşallah bütün bölgeye yakışır kardeşlik, barış içerisinde bir seçimi sekiz Aralık'ta Lion King'de hayata geçireceğiz.
Peki hani üç dört gün öncesine kadar sahada değildiniz dediniz ama adınız hep böyle belediye başkan adaylığı yarışında ilk üçte geziyordu.
Evet.
Sahada olmamanıza rağmen ve şu an üç dört gündür sahadasınız, temayül yoklaması için çalışıyorsunuz. Peki partililere ve seçmene neler anlatıyorsunuz? Arsuz'la ilgili hayalleriniz, hani adım Nihat soyadım Arsuz sloganıyla yola çıktınız.
Evet.
Ee, bu da kamuoyunda iyi yankı buldu, güzel yankı buldu. Siz neler söyleyeceksiniz, neler anlat-, anlatıyorsunuz seçmene?
Sayın Gökpınar, şimdi genelde bu bölgede farklı farklı etnik yapıdan, farklı farklı kültürden, farklı farklı inançtan insanların yıllarca kardeş içerisinde yaşadığı bir bölge.
Dolayısıyla bu bölgede ortak payda, bu kardeşliğin ortak paydası Arsuz ismidir. Dolayısıyla bizim sloganımız adımız Arsuz, soyadımız Karpuz anlamından ziyade adımız Nihat, soyadımız Arsuz, adımız Gökhan, soyadımız Arsuz, adımız Mahmut, soyadımız Arsuz, adımız George, soyadımız Arsuz. Ortak payda Arsuz. Arsuzluk temasını biz hayata geçireceğiz. Neden soyadımız Arsuz? Burada kardeşliği vurguluyoruz. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz bir inanç içerisinden geliyoruz. Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Hepimiz bir yaratana inandığımıza göre demek ki hepimiz kökende kardeşiz. Yani Arsuzluğun adı altında hepimiz kardeşiz. Biz de bu kardeşliğe katkı sunmak adına soyadımızı Nihat Arsuz, Gökhan Arsuz, Ahmet Arsuz, George Arsuz, Fatma Ayşe Arsuz diye şey yapıyoruz.
Peki dört buçuk dönem ilçe başkanlığı yapmış bir siyasetçi olarak gençliğini C H P'ye harcamış. Çok genç yaşta, kaç yaşında?
Ee, on dokuz yaşında Gençlik Kolu Başkanıydım, evet.
on dokuz yaşından ilçe başkanlığını bıraktığınızda kaç yaşındaydınız?
Epey şey, yaşımı ortaya çıkaracaksınız. Ben şu an kırk dört yaşındayım.
kırk dört yaşında.
Yani dört yıl önce milletvekili adayı adayı olmak için kendim görevi bıraktım. Belediyeyi kazanmıştık, İskenderun Belediyesi'ni. kırk yaşlarında bıraktım ama e, tecrübe olarak çok e, bir doyuma ulaşmıştık. İskenderun Belediyesi'ni kazanmışsınız. Beldede sekize ulaşmışsınız. Bölgede birinci parti yapmışsınız partiyi. Şimdi daha ne doyum olabilir? Doğal olarak yol çatallaştı. Ya milletvekili adayı adayı olacaktım ya belediye başkanı adayı. Doğal olarak belediye başkanı adayı adayını belediye başkanlığı dostumuza, arkadaşlarımıza kazandırdık. Ee, bir yol vardı milletvekili. Ben de gittim kendim orada ifade ettim. Ee, niye e, Nihat Karpuz'un ismi kamuoyunda, tabanda çokça? Nihat Karpuz yirmi beş köyde. yirmi beş köyün sokaklarında, ücralarında, beldelerde, beldelerin ta bütün kültürlerinde yıllardan beri iç içe, iç içe yaşayarak onlardan bir parça oldu. Cenazelerindesiniz, düğünlerindesiniz, acılı günlerindesiniz, mutlu günlerindesiniz. Dolayısıyla adım Nihat, soyadım Arsuz, onlardan bir parçayız.